Bana göre Ömür'ü oyuna sokması doğru bir karardı. Çok da istedim Ömür'ün gol atmasını. Çok da iyi bir pas çıkardı ama bizim bana göre ilk 11'de değil oyuna girmesinde bile şu ana kadar çok pozitif bakmadığım Enis Bardhi'nin arka direkte pozisyona koşmaması yine kafama takılı kaldı bir. İkincisi 3 tane pozisyon atıyorum. Birisi Maxi Gomez'in kafası. İkincisi Hamsik'in altı pasın içerisinden vurduğu topu kaleci Ertuğrul'un çıkarması. Üçüncüsü de Abdülkadir'in kestiği arka direğe olan pasa sol tarafın kimse koşmaması.
Umut Bozok'un dokunamayışı, evet.
Bu bir. İkincisi takımda bir isteksizlik var. Bunu bir yorgunluğa da bağlayabiliriz. Taraftarda bir isteksizlik var.
Takımda gergin bir hava da var.
Var. Takımda da bir gergin hava var. İkincisi taraftarda da bir isteksizlik var. Taraftarda da acaba bir inançsızlık mı var? Şimdi 40 bin kişilik stadyum, 30 bin tane inanan adam buraya gelmiş. Kombine olanların bir kısmı şehir içinde, yurt dışında ve yurt içinde maça gelemeyebilir. Mümkünse onlar da biletlerini aktarsınlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ya ligin 9. haftası daha var. İşte Monaco maçı var. Benim cebimdeki para haftadaki bir maça yetiyor. O zaman Kasımpaşa maçına mı gideyim, Monaco maçına mı gideyim? Burada tercih yapmış olabilir. Veyahut da hastası vardır, pastası vardır. Ekonomik düşünür ya da takıma inanmadığı için tribüne gelmemiş olabilir. Buna rağmen 30 bin tane adam burada gelmiş. Elinden geleni yapıyor. Bir. İkincisi, ya Yusuf Yazıcı'nın sağ tarafta ne işi var hocam ya? Yusuf Yazıcı sağ tarafta ben bugüne kadar hiç oynadığını görmedim. Yusuf Yazıcı'nın oynadığı yer belli. Ya sol iç oynar, ya sağ iç oynar, ya da santraforun arkasında oynar. Yani Yusuf sağ kanatta oynayacak bir oyuncu değil ki. Bak seninle baştan beri konuştuğumuz bir şey var. Sezon başından beri. Adem abiyle de biz baş başa kalınca konuşuyoruz. Bu takımda iddia ediyorum bak yine. Devre arası olacak olan olay budur. Bu takımda saydık Nwakaeme, Yattara, Necdet, Ali Kemal Denizci, ne bileyim İhsan Sakaloğlu, Dobe Hasan atıyorum gibi bir oyuncu kanatta, evet, eğer o eksiltecek oyuncun yoksa bu takımın burada gol atması çok zor ya. Neden? Trezeguet topu alıyor, önünde sıfıra inmesi lazımken çizgiye 20 metre kala orta kesiyor. Kim vuracak ona? Sörloth'un yok, Cornelius'un yok. Ona Gomez'in yükselip belki kafa vurabilir ama onun da boyu müsait değil ve Gomez çok yalnız kalıyor. Bana göre bu takımın 3-5-2 değil veya 3-5-1 ya da 3-5-2-1 değil. Kesinlikle eğer oynatacaksa Gomez'den Umut Bozok'un yan yana oynaması lazım. 4-4-2 oynaması lazım. Neden? Senin kanatlarında artık Nwakaeme gibi bir adamın yok. Yattara gibi bir adamın yok.
Yok. Yani bireysel de adam geçecek adamın yok. Onun için hocanın bana göre takımın 11'inde ve dizilişinde kesinlikle değişiklik yapması lazım. Önünde bir Monaco maçı var. Bir puan alırsan gruptan çıkma şansı var. Ardından Beşiktaş'a gidiyorsun. Ne olacak İstanbul'da? Beşiktaş'tan oynuyorsun. Yani her türlü şeye varyasyonlara Trabzonspor hazır durumda. Hem teknik bazda hem futbolcu bazında veya yönetimin alacağı kararlar bazında. Şimdi Abdullah Hoca'nın tabii ki kredisi var. Kimsenin ona şu anda güvensizliği yok. Ama hocam senin elinde Lahtimi diye bir adam var. Faslı bir oyuncu. Çocuğu yarım saat seyrettim. Allah çocuğu futbolcu diye yaratmış. Sol ayak bile, sağ ayak bile, uzun bacaklar, fule, sol taraftan sağa deplase, sağ taraftan sola deplase, attığı ortalar kesti böyle. Bu adamın niye, nesine güvenmiyorsun hocam? Şimdi ben aşağıda soracağım. Hani bu Lahtimi'nin durumunu soracağım. Yani bu Lahtimi'nin durumu ne biz? İdmanları çok zaman yok. Haftada bir gün yarım saat. Lahtimi'nin idmanlardaki durumu mu kötü? Yani böyle bir eleman var ve bu izleyici de olumlu bir not almış. Kamuoyundan olumlu bir not almış, basından almış. Ben de ilk izlenimim çok iyi. İnanıyorum ki hocanın da izlenimi iyidir. Peki bu hocayı o zaman yani hocam Lahtimi'ye karşı olan tecrübesinden mi? Bu çocuk diyor ki ben bu takımda oynarım. Ama öyle oynarım, ama böyle oynarım. Ama yarım saat de oynarım ben bu takımda. Yani ben 90 dakika oynayamıyorsam ben bu takımda yarım saat oynarım, 45 dakika oynarım diyor Lahtimi. Yani bir defa şimdi bakacağız Monaco maçına. Yine adamlar zaten yorgun. Devam okey, varyasyon yapacaksın tamam. Monaco'ya başka takım çıkabilirsin. Sen söyle Kasımpaşa'ya başka takım çıkabilirsin. Beşiktaş'a başka takım çıkabilirsin ama hocam yani gerçekten sahanın içerisinde hiç kusura bakmasın Yusuf Yazıcı gibi, Enis Badri gibi yani bu kadar isteksizlik, yani bu kadar yani hani bilmiyorum acayip bir isteksizlik var takımda. Yani yorgunluk mu, isteksizlik mi, bir problem mi var? Yani nedir anlamadım ben. Yani demin Adem abinin dediği gibi yani bir atak yok. Şöyle bir şey var. Yani şuna inanamıyor insan. Ya bu takım oynasa 90 dakika değil 120 dakika olsun bu takım gol atamaz. Çünkü o onu göstermiyor sana. Yani bravo.
O ışığı alamadık.
Yani o işi sana göstermiyor. Bu takım gol atar. Geçen seneki takıma bak. Bu takım gol atar diyorduk. 90 da atar, 90 artı 5 de atar. Ama bu takıma baktığı zaman bu takım 90 artı 5'e kadar gol atamaz. 90 artı 5'e doğru gol yiyebilir. Yani böyle bir pozisyonda oynuyorsun ve sen bu hafta Sivas Başakşehir'den puan alsa aldı. 3 puan aldı. Sen 9. hafta geçen seneki gibi lider olacaktın. Geçen sezon Trabzonspor 9. hafta liderlik koltuğuna oturdu ve gitti. Bu sene de 9. hafta liderlik koltuğuna oturup geleceksin. Yani önüne bir şey gelmiş, bir tepsi gelmiş. Sen de liderliği reddetmişsin. Bana göre hocanın takım içerisinde çok ciddi kararlar alması lazım.
Çok iyi varyasyonlar yapması lazım. Ona göre de oyuncu seçimini ve oyun pozisyonu bana göre değişmesi lazım. Yani bu takımın Gomez'den tek başına hücumda oynama şansı sıfır. Senin sağında solunda bireyselde sağ bekte sol beki oyundan eksiltip ya da libero stoperi oyundan eksiltip tek başına sıfıra inen tehlikeli bir adamın yoksa sen gol atamazsın. Çok zor. Şimdi geliyor buraya Monaco. Yani bir puan zaten Trabzonspor'u çıkarır gruptan, çok iyi puan. Ama ne olacak?